Şey yaptı da.
Oldum.
Ha,
Allah kafa arkada, burada burada. Anam.
Selam.
Bak karizmalara bak. <laughs> Yusuf Pro ile Timeless şu an yaratığın üstünde. <laughs> Lan beni kovalıyor.
Lan.
Allah beni kovalıyor. Anam garibim.
Ya bir anda benim internet çok kötü ya.
Kafan nerede kız?
Ya direkt figür karşıma çıkıverdi.
Harbi kafasını kopartmış artık. Allah bana doğru geliyor. Lan arkamdan geliyor. Arkamdan geliyor.
Abi.
Lan ikiniz de öldünüz.
Aa, gitti. Gitti. Aman ne güzel.
Öldüm abi.
Lan beni nasıl yalnız bırakırsınız? Lan bu sefer yakalandım galiba.
Abi. Abi yakalandım.
Oğlum söylesene. Oyun Doktorum kanalı hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün takipçilerimle birlikte Doors oynuyoruz. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Bugün yanımda Yusuf Pro, Senem ve Timeless kardeşim var. Kendisi Kaan Felix oluyor. Timeless oyunda ismi farklı ama hep birlikte bugün Doors'u bitireceğiz değil mi arkadaşlar?
İnşallah.
Evet abi.
Hadi hadi o zaman başlayalım arkadaşlar. Hadi hadi. Evet arkadaşlar, şimdi hızlı hızlı yapalım buraları. Zaten buraları birçoğumuz biliyoruz.
Tamam.
Şöyle anahtarımızı alalım.
Tamam.
Şöyle hıp hızlı bir şekilde. Zaten 30. bölüme kadar normalde kolay. Sadece şeye dikkat edelim. Aynı anda birbirimizin dolaplarına girmeyelim, olur mu? <laughs> Geçen videoda
Evet.
Olur abi.
Serkan abinizle birlikte oynuyorduk. Aynı anda birbirimizin dolabına girdik. İkimiz de öldük ondan sonra. Bizi dolaptan geri attı.
Evet.
Bu dolaptan atan karakterin adı neydi?
Abi bir şey söyleyeceğim.
Atıyor.
Dolaptaki karakter mi?
Hayır.
Nasıl ya?
Yok hani dolabın içine giriyorsun, dolaptan seni geri atıyor ya.
Ha.
Abi
Dolabın kendisi abi.
Haydi işte o.
He, olabilir o. Aha, anahtar gerekiyor arkadaşlar. Bulan var mı anahtar? Hemen bakın.
Evet şey Timeless'in gerçek ismini unuttum.
Ben buldum abi. Ben buldum.
Ha, bulmuş, tamam. Hadi bulmuşlar, hadi gidelim. Ya ben bu oyundaki çoğu karakterin adını bilmiyorum. Evet.
Kapının oralarına iyi bakın, büyük gelebilir.
Bu arada bir şey soracağım. Rush eğer geliyorsa şey yapar mısın? Bana haber verir misiniz? Benim internet çok kötü de.
Tamam söyleriz. Sesini duyduğumuz zaman mı söyleyelim?
Hayır, ışıklar yanıp sönünce.
He, ışıklar yanıp sönünce tamam. Bu Rush zaten dolabın içine girmen gereken karakterdi değil mi?
Evet.
Evet.
Tamamdır.
Evet.
Bir de kuş var.
Tamam.
Ve benim de şey var.
O da birkaç kere geliyor.
Onlara dikkat ederiz o zaman. O zaman size haber veririm. Arkadaşlar bu arada böyle takipçilerle olan serinin devamı gelsin istiyorsanız videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.
Evet.
Şöyle buraya geldik ama burada ne var?
Gel git abi. Gel
Ha, burada
Üç kişi,
gel.
şey.
5-6 kişi gitmez gel.
iki kişi birden gitti.
Evet, enerji kolu varmış. Geldim geldim, durun. Kaybolduk ya. 4 kişiydik, 2 kişiye düştük. Timeless yanımda, diğerleri.
Ben daha
Siz neredesiniz?
Ben biz girişteyiz abi.
Buradayım.
Aa, buradalar.
Buradayız.
He, siz hazır bekliyorsunuz yukarıda kapı açılsın da gidelim diye değil mi? <laughs> Hadi gelin bakayım daha.
ben zaten orada tırsıyorum.
Daha 10. kapıdayız. Gelin, korkacak bir şey yok. Kalabalığız ya. Onun bizden korkması gerekiyor.
Eğer 6 saniye yanarsa, eğer ışıklar 5-6 saniye yanarsa halk geliyordur.
Aha geliyor. Geliyor mu?
Allah.
Gelin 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 gelin.
Yok, gelmiyor. Gelmiyor.
Gelmiyor mu?
Gelmiyor, gelmiyor.
Ana saklan.
Aa geliyor, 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 geliyor.
Geliyor geliyor.
Saklanın, saklanın, saklanın.
Baba.
Geldi. Ölen oldu mu?
Yok.
Hayır.
Işıklar kesildi, gelin. Önümü görmüyorum.
Ben bir şey ben
Tamam, ben buldum, buldum.
Ben kapıyı
Biriniz
Abi ben
buldum.
şey yaptı da. Ha tamam.
Allah kapı arkada burada. Anam ay korktum.
pıs gel.
Şey pıs pıs geldi, pıs pıs geldi.
Tövbe estağfurullah.
Korktum valla. Neyse şurada tabloları düzeltiyorduk arkadaşlar. Hemen şöyle. Kare tablo bende. Tamam, dikdörtgen de timeless'te, hemen şurayı düzelttik.
Tamam.
Haydi gidelim. Run. Ya bu takım çok iyi ya.
Let's go.
Vallahi bu takım çok iyi. Doors bitiricisi takım buldum kendime. <laughs> Çok mutluyum şu anda.
Abi
Hemen şöyle şuraları açalım.
Evet. Rush gelmiyor mu? Tamam.
Evet, koşmaya devam. Koşmaya devam.
bu arada.
Devam.
Bakalım. Ya bu kim?
Devam.
Timeless. Yok bu şey Yusuf mu? Birisi çekmeceleri böyle o kadar hızlı açıyor ki yetişemiyorum. Eyvah, ışıklar gitti.
Yusuf o.
Evet abi.
Işıklar. Aha birinin elinde fener var.
Işıklar. Oh.
Allah feneri kapattı.
Yusuf'un elinden.
Aha şey var. Göz var, göz.
Aşağı bakın.
Ah,
Aşağı bakın.
Yere bakın, yere bakın.
Ice. Ice var. Ice var da bir dakika.
Yere bakın.
Ben şu anda kapıdan geçemiyorum.
Hadi gel gel. Yere bakarak geçtik biz.
Ha.
Şimdi
Abi ölüyor.
Evet, geldim.
gelemeyen var mı, gelemeyen? Tamam yok, gelmiş herkes.
Sanırım
Birisi gelemedi.
Screen.
Senem tavana bakıyor.
Screen yaptı yapacağını.
Senem. <laughs> Tamam.
Scream değil o. Screech.
<laughs> Hadi gelin gelin.
Her neyse işte.
Anahtar mı lazım şimdi? Anahtarı bulalım hemen hızlı bir
Evet buldum.
Evet.
şekilde. Buldun mu?
Timothy zıpladı
abi
Hadi gel.
kafam.
Kaan buldu, Kaan buldu.
Hadi gel. Hadi gidelim o zaman. Go go go.
abi
Kafama örümcek zıpladı.
da var.
Ya o örümcek çok korkutuyor ya beni de.
Aynen.
Valla çekmeceden falan çıkıyor.
Bir de Screech mi, Scream mi artık ne?
Aha.
Aha.
Gelin geliyor geliyor
Geliyor geliyor.
Hemen halledelim ben önce.
geliyor.
Dolaplara girin, dolaplara girin.
Hayda. Gelin gelin buraya.
Girdim.
Dolaplara girin. Ben de girdim.
Çabuk.
Ben de girdim.
Büyük var bu arada. Büyük var bu arada.
Geliyor mu? Ney var?
Geliyor galiba.
Aynen geliyor. Geldi. Geçti mi? Valla geçti.
Haydi hayır.
Geçti. Büyük var bu arada.
Tamam, çıkabiliriz.
Büyük var. Hangisi?
Son anda. Haydi beni az daha dolaptan
23 olanı.
Allah korktum.
atıyordu.
Gelin gelin.
Geldim geldim.
Haydi beni az daha dolaptan atıyordu.
<laughs>
Yapmaya hay. O ne oluyor? <laughs> Biri bir şeyden korkuyor galiba.
Arkadaşlar saat.
Screech zıpladı.
Abi bir şey söyleyeceğim biliyor musun? Ben buradayken bir ara o haç işaretini bulmuştum.
He, onu o bir kere ilk oynadığımda da bana da olmuştu. Ha burada dolap devrilmiş.
O şey herkesin tüm canavarları şey yapıyor, öldürüyor.
Evet.
Snake ve figür hariç.
Figürle Seek hariç.
Abi bunun bir kapısı da var.
Efendim?
Heh.
Onun o videonun gelmesi için kaç saat?
Abi.
Tamam. Aa anahtarı buldum. Yara bandı da var burada. Lan anahtarı alamıyorum.
Bana versenize.
<laughs>
Bana verir misiniz yara bandını?
Oradaydı, görmedim ben. Almadım.
Ha.
Abi
Bende şu an ilaç var. Ölmek istemediğim için ilaç aldım.
Kaybettim.
Tamam burada.
Ve o şey o ilaç
Aha. Efendim?
Rush mı?
hızlandırıyor.
27. oyuna geldik hadi. 28. 30'da mı geliyordu o şey yaratık?
31 bence.
Yok 32 32 ve 40 arası.
Ha 32 ve 40 arası tamam.
Oo.
Bu sefer ama tarif edin tamam mı? Sağdan veya soldan diye bana söyleyin, ben bilmiyorum.
Tamam ben tarif ederim.
Tamam hadi bakalım.
Ben de onları çok karıştırıyorum.
Takipçilere güveniyorum. Hadi bak. Aha karardı gene. Oo birinde fener var.
Hadi bakalım. Heh,
30.
Geliyor geliyor.
tamam.
Yok.
Geliyor.
Rush mı?
Gelmiyor sanki ya. Sadece dolap devrildi.
Evet.
Geliyor mu?
Geliyor. Geliyor geliyor.
Saklan, dolap kalmadı. Saklandım ben de. Aha geliyor geliyor geliyor, saklanın.
Oy çok hızlı geçti vallahi.
Son anda girdim.
Vallahi ben de son anda girdim. Aha 32.
Abi.
odaya geldik. Efendim?
Bunun bir kapısı da var.
Bir dakika beni bekleyin.
Vallahi çok kalabalık olduk hadi.
<laughs> Oğlum bende çok takılıyor.
34. kapıya geldik. Hala gelmedi o şey. O da.
Abi bunun bir kapısı da var. Onun videosunun gelmesi için kaç like?
<laughs> Bilmiyorum artık. Ona siz karar verin hadi.
Bilmem.
Neyse onu videonun sonunda 100 yaparsak artık ona göre bir karar veririz.
Zor olacak ama
Aa, anahtarı buldum ben bu arada.
Muhtemelen. Ha tamam.
Anahtarı buldum. Geliyorum. 35. odaya geldik arkadaşlar. Benim için bir rekor denemesi şu anda. Evet.
Buradayım.
<laughs> Gidiyoruz. Aha.
gençler like atmayı unutmayın bu arada.
Efendim?
Lütfen like atmayı unutmayın.
Evet. Like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet, abone de olun. Abone, bildirim ve yorum.
Aha.
Gidin.
Allah rastgele.
Artık dümdüz gidin.
Bu gözler zarar vermiyor
Ha yok gözler.
Artık dümdüz gidin.
değil mi? Yok. Aha.
Evet gözler zarar vermiyor.
Peki burada ne yapıyoruz? Ha, burada da bir şey olmuyormuş, tamam. Eyvah.
Geliyor.
Abi.
Aha.
Geldik. Hadi hazır mısınız?
Evet ben
Dur
Hadi bakın koşun.
oyunun sesini
bekle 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 bekle.
Dur gel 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 gel.
Bekleyin.
Şey, ne yapıyor? Aynı anda mı gidelim?
Gidin gidin. Gidin gidin.
Bir dakika ben
Abi bana bak.
Bak arkasından mı gideceksin?
oyunun sesini full kısacağım.
Ya ben gidiyorum.
Tamam zaten kısalıydı.
<laughs> Ben gidiyorum, bana tarif edin.
Haydi bismillah.
Vallahi geliyor.
Selamünaleyküm.
Bak karizmalara bak. <laughs> Yusuf Pro ile Timeless şu an yaratığın üstünde. <laughs> Lan beni kovalıyor.
Bismillah.
Allah beni kovalıyor. Tamam. Şimdi ilkinden ne tarafa dönmem gerekiyor?
Anam lan.
Abi.
Direkt git. Git abi.
Ben gidiyorum da ne tarafa dönmem gerekiyor?
İleri ileri git.
Sağdan gidiyorum. Vallahi sağ.
Sağ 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 sağ. Sağ.
Tamam, sonrakinde. Sonrakinde söyleyin.
Değil.
Sola dönmem gerekiyor. Yanacağım, hayır. Yandım galiba. Yok yanmadım, tamam.
Hayır.
Yakalanmadım. Ellerden geçiyorum şu an.
Yakalanmadım ben de.
Ellerden geçiyorum hadi. Ah vurdu bir tane.
Ben bitirdim. Ben bitirdim.
Kurtuldum. Vallahi ben de kurtuldum.
Bitti.
Vallahi bitti. Hepimiz geçtik mi?
Abi. Abi.
Evet.
Heh.
Şey söyleyeceğim.
Sinem son anda geçti.
<laughs> Vallahi benim dibimden geçti ya.
Ben mi?
Hayır, kapıları karıştırdım. Siz bana hani kapıları söylüyordunuz? Sağdan gittim ben orada yanlışlıkla. <laughs> Ölüyordum az kalsın ya.
Abi o zaman sen hızlı gitti.
Valla ben söyleyemiyorum. Abi ben zaten söyleyemiyorum çünkü bir yandan benim internet çok kötü.
He, ya bir şey diyeceğim. Ben bu ilacı can veriyor sanıyordum. İlaç meğerse hızlandırıyormuş beni.
Evet. Abi, abi şimdi
Efendim.
Hadi bakalım.
sürekli eğilerek,
En
Aha bu.
sürekli eğilerek gidin abi.
korktuğum yer.
Durun durun, sakin olun, sakin
En korktuğum yer.
Sürekli eğilerek gidin.
olun, durun.
Eğilerek gidin. Eğilerek gidin.
Tamam, eğilerek full eğilelim mi?
Bak
Evet.
Tamam, ne taraftan gidiyoruz?
Evet. Yok.
Tamam Kaan seni takip ediyorum.
Yok yok. Kitap toplayın.
Tamam Kaan seni takip et.
Kitap toplayın.
Kitap toplayalım, tamam.
Ben kitap alıyorum. Ben kitapları alıyorum.
Aa, dur.
Gençler.
Ben bir tane buldum.
Kitap kitap.
Ben iki aldım.
8'miş.
Kodu aldım ben.
Vay, hepsini buldunuz ya.
Abi kitap araman gerekiyor.
8 saniye yarısını bulduk.
Tamam, kaç tane daha lazım?
4 tane de Sinem öldü. Gözümün önünde öldü.
Eyvah.
Abi gel.
Ya.
Abi gel.
Kafasını kopardı.
Senem yakalandı mı?
Evet.
Ana, Senem'in kafasını kopardı deyince ben de şaka yapıyor sandım.
Evet yakalandım.
Gerçekten ölmüş.
Evet. Ya bir anda benim internet çok kötü ya.
Anam garibim.
Direkt figür karşıma çıkıverdi.
Kafan nerede kız? Harbi kafasını kopartmış artık. Allah bana doğru geliyor. Aa, bana doğru geliyor.
Abi kaç, dolaba gir. Eğer dolap bulursan dolaba gir.
Kaçtım kaçtım kaçtım. Yok yok. Hani kitap nerede, sonuncu kitap?
Abi dolaba girme. Abi dolaba girme.
Abi
Yok yok, tamam, girmiyorum girmiyorum.
Dolaptaki şeyi yapamazsın.
Ta kitap nerede? Sonuncu kitap bulduk mu?
gitme. Abi gitme. Abi gitme. Buraya gel.
Geldim geldim dur. Geldim, orada dolaşıyor zaten.
Abi üste çık, üste çık, üste çık.
Gel abi.
Abi şey yapma. Ayağa kalkma.
Aa, kitabın birini daha buldum.
Yoksa direkt hisseder seni.
Eyvah.
Allah.
Tam kitabın birini daha buldum ben de.
Tamam.
Kaç tane lazım şu an?
Ya kağıdı niye almadınız? Kağıdı niye almadınız?
Kağıt nerede ki?
Ben aldım. Ben aldım.
Abi ayağa kalkma.
Efendim, efendim durun, sakin olun sakin olun. Bir dakika halledeceğiz. Aa, şurada bir kitap daha var.
Abi ayağa kalkınca figür ayağa kalkınca figür
Ha, duyuyor mu?
Abi yaratıcı olduğu yere
seni hissediyor.
Duyuyor, tamam tamam, kalkmayacağım ayağa, durun.
gitmiş. Kapı orada.
Bir dakika. Kitabın birini daha buldum.
Abi
Hani diğer kitap yok.
Tam bitmiş abi. Bitmiş abi. Bitmiş abi.
Bitmiş mi? Hadi gidelim.
Gel abi gel gel.
Değil mi?
Lan geliyor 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 geliyor. Dur dur dur.
Allahu Ekber.
Boş ver gel gel. O sadece yakındakileri duyabiliyor. Gel abi.
Tamam geliyorum geliyorum dur. Ayağa kalkmadan gelmeye çalışıyorum, bir dakika.
9, 4,
Abi dur geliyor geliyor.
O sırada 50 Allah.
Geliyor. Abi geliyor.
Lan arkamdan geliyor. Arkamdan geliyor.
Abi, abi seni yakalayacak şimdi.
Kaçamıyorum. Kaçtım. Kaçtım kaçtım kaçtım.
Huh.
Başka yöne gitti, başka yöne. Durun, beni bekleyin beni bekleyin. Saklanıyorum şu an, bir dakika.
O koltukların arasında gelmiyor diye biliyorum abi. Bir de
Aha,
Lan öldüm.
dibinden geçerken
birini yakaladı. Kimi yakaladı?
Kursu aldı mı?
kim yakalandı?
1.
Timeless. Yani Kaan yakalandı.
Kaan mı yakalandı? Dur.
Evet.
Yo ben yakalanmadım ki.
Kim yakalandı? Kimse yakalanmadı o zaman.
Sen göz... Ha. Bir ara gözükmüyordun da bende.
Yapmadım.
Ben öldüm de.
Aa gitti, dur.
Ben öldüm de geri canlandım.
Tam kapıyı açtınız mı?
Ha.
Bir tane daha gerekiyor.
Ne gerekiyor?
Bir tane daha gerekiyor.
Bir dakika.
Abi gel, abi gel, abi gel, abi gel.
Abi geliyor olabilir.
Efendim?
Bir dakika. Sarsılıyor etraf. Ha tamam durdu.
Tam bir dakika. Bir.
Abi buraya gel.
Bir dakika, nasıl bırakıyoruz bunu ha?
Ha, gelin gelin.
Ne yapacağız şimdi, anlamadım ki ben.
Tamam girin girin girin. Kodu girin. Kodu girin.
Tamam, kod ne? Kod ne?
Daha
Yusuf söyle.
Kod ne?
1 8
Kağıt yok mu sende?
Bir dakika şey.
9.
Abi o kağıtta kaç tane işaret varsa o
Geliyor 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 geliyor. Geliyor.
Bir dakika.
kodda. Bir dakika geliyor.
Abi oradan görüyor.
Bende kağıt yok ki.
Oradan görüyor seni.
Abi kağıt kimde?
Dur kağıdı öyle tut Yusuf.
Bir dakika.
Tamam böyle.
Şimdi 8
Bir
Nerede o?
8 8
dakika dur.
Ya.
Bir dakika.
8 8 8 8 9 8 8 9
8. Tamam.
8 8 9.
4 8 8 9 4 8 8 4.
Yok abi. Bir, bir, yıldız bir.
Lan tek tek konuşun. 8 8 9 4.
Yok buraya ya.
Son harfi dörtgen mi? Dörtgen yok galiba. Evet, dörtgeni bulmamışız.
Ana.
8 8 9 4.
Yok bir, bir,
Sonuncu harf yok. 1.
bir abi. Sekiz. Evet 1 8 9.
Geliyor, geliyor abi, geliyor, geliyor.
Vallahi anlamadım, durun.
Evet.
Geri saklandım bir dakika. Anlamıyorum ki.
Ben biliyorum.
Bir dakika, anlamadım ne demek istediğinizi. 8 8 9 4. Adam geldi.
Yok abi.
Dur, geldi, yaratık geldi.
Ben bulacağım kağıdı, bekleyin.
Bir dakika.
1 8 9. Ben baktım.
Abi hani dolabın yanında bir tane koltuk vardı ya, onun arkasına saklanırsan figür seni bulamıyor.
9. 9. Abi 9.
Tamam, dikkat, oraya saklanacağım gelirse eğer.
9 abi. 9'u gir istersen.
Sonuncu da mı 9?
Evet.
Evet.
Geliyor sanki, bir dakika.
Sonuncu 9. Deniyorum. Abi bir dakika.
Sarsılıyor, sarsılıyor.
Geliyor, geliyor, geliyor abi, geldi, geldi, geldi.
Bir dakika, saklanacağım saklanacağım.
Geliyor.
Tamam tamam tamam. Sakin olun, sakin olun. Bir dakika. Bir dakika, sakin olun. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. O bizden.
Çok kötü oldu lan.
Dost canlısı o. Şimdi bir dakika bakın. 8 tane tane. Kaan sen söyle. 8 8
8, 8, 4,
4
9.
Açtım.
4. Aa, açtı açtı, tamam, go go go, koşun koşun koşun. Bu adamı tanımıyoruz. <laughs> Koşun arkadaşlar, 52. odaya. Anam bu ne?
Abi burada bir şeyler
Abi burada bir şeyler var bir tek.
Markete geldik.
Aa, fakirsek ne yapıyoruz?
Ya. Ben baktım ben buna.
Abi haç işareti varsa alın.
Abi
Rush'ı falan öldürürsünüz.
para yok ki.
para yok, fakirik, bu
Ha.
Hayır, rush üstünde kullanmayız onu.
ne?
Onu rush üstünde kullanmayız.
Bu yara bandı mı?
Tamam gelin.
Yok. Bir dakika.
Abi gittiler, alo.
Geldim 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 geldim. Bu arkadaşlar ne yapıyor orada ya? <laughs> Arkadaşlar ilk defa gördüm. Heyecanlandım. Ne yapayım şimdi? Şimdi nereden gidiyoruz?
Dur, buradan, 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 buradan.
He, önce 53'e girmek gerekiyor değil mi?
Sahte papazlar öldürüyor.
Allah Allah seni kahretmeye
Lan.
Allah!
lan. <laughs>
Değilmiş.
Abi, iyi ki bana değil. İyi ki bana geldi.
Vallahi ölüyordum az kalsın korkudan. Çekmecelere bakalım arada bir ilaç falan çıkar belki ya.
Abi.
Evet.
Abi sen gizli bir
Benimkiler
İlaç falan çıkıyor.
yer gittim.
bomba çekmeceleri ya. Geldim geldim. Aha, gene mi kovalayacak bizi?
Yok.
Yok abi.
Ha, yok, burada kovalamıyor
Olmuyor.
Gözler çıkmadı abi.
mu?
Ya kovalamaması lazım.
Tamam tamam, hadi hadi koşmaya devam o zaman. 56. kapıya geldik.
Huh.
Ben, evet.
Evet, kapkaranlık.
Abi sen
Geldim.
iki defa kovalıyor. İki defa kovalaması.
Aha, yere bakıyoruz.
Evet.
Ice var.
Allah, arkamda da şey var. Allah canını almaya, korkuttu beni ya. Heh, tamam. Hadi gidelim. Let's go. Nereye gidiyoruz?
Rush mı geliyordu yoksa bana mı öyle geldi?
Yok, orada bir an şey oldu galiba.
Ha.
Sen o kadar hızlı çekmeceleri nasıl açıyorsun hepsini ya?
Canı kim aldı? Ben mi aldım? Ha, ben almışım.
Abi canı ben ölüyorum zaten. Bir canım kaldı. Abi sana bir yer göstereyim mi?
Evet.
Abi buraya gel.
Efendim?
Abi gel be. Abi gel be. Abi gel be.
Heh, geldim.
Abi gel.
Aa, evet.
Abi gel.
Oo, burada gizli geçit varmış lan.
Hatırladım.
Ben bunu ilk defa gördüm.
Evet, gizli geçit var ve ayrıyeten ayrı bir kapı var diye hatırlıyorum ben.
Evet abi.
Bir tane videodan görmüştüm.
Bak. Abi bir sonraki kapıda şalteri çektiğimizde hem bir sonraki kapı açılacak hem de bura açılacak.
Abi bana Umut abi.
Tamam, ne yapacağız yani şimdi ben anlamadım.
Abi. Abi.
Geri gideceğiz.
He, geri gideceğiz. Da ben de bir şey açılacak sandım. Çok heyecanlandım ya.
Gösterdik abi.
Hayır abi, ayrıyeten bir kapı var. Yani 100 kapıdan ayrı bir kapı var.
He, tamam. Tamam, o kapı açılınca orası da mı açılacak?
Orada da bir kapı var abi. Bin.
Vay, hadi bakayım.
Oy.
Aha, 61.
Abi
Efendim?
bir şey söyleyeceğim. O 1000 kapılı videosunun gelmesi için kaç saat? O 1000 kapılı videosunun. O çok
Ya 1000 kapıya 1000 like gelsin o zaman.
Açtık abi. Açtık abi.
<laughs> Aha, kapıyı açtı vallahi. Hadi geri gidelim. Hadi geri gidelim.
az.
Allah, önümü bulamıyorum, durun. <laughs> Sakin olun, yavaş yavaş.
Arkadaşlar bir de bir şey söyleyeceğim. Niye herkes gidiyor acaba direkt? Bir kişi gitse ya.
Vallahi korkudan herkes yan yana geziyor.
Geliyor galiba. Geliyor galiba.
Allah.
Geliyor mu? Saklandım. Ben saklandım. Herkes kendini düşünsün.
Abi direkt gir. Abi.
Efendim?
Timeless gir. Kaan gir. Ay, Timeless, Timeless diye şey yaptım ya.
Allah.
Burada.
Kaan. Kaan gitti. Kaan gitti. Kaan gitti.
Lan ikiniz de öldünüz.
Yusuf da gitti. Aman ne güzel.
Öldük abi.
Lan beni nasıl yalnız bırakırsınız?
Yusuf şu önümdeki dolaba.
Ah be.
Ana.
Abi bari eşyaları al.
Aldım aldım bedava eşya. Tamam hadi beni izleyin o zaman, bir gidebildiğim yere kadar gideyim. Şimdi yolu nasıl bulacağız?
Abi yönlendiririz. Abi seni yönlendiririz.
Tamam, 64. kapıya kadar geldik. Umarım hemen ışıklar açılır. Heh, tamam. Şimdi
Abi bir tane sik gel. Bir tane sik geliyor.
tamam, bu 65.
Abi onlar.
Allah, tamam. Bir anlamıyorum vallahi, sesiniz kesiliyor. Aha, burada yara bandı vardır illaki değil mi?
Yok abi.
Abi bir tane sik geliyor.
Var
Bir dakika hop.
Şey, siz kuru kafalı anahtarı almış mıydınız?
Yok.
Yok.
Ha.
Para yok abi. Para. Para para.
Kuru kafalı anahtarı almış olsaydınız hem orayı açardınız hem de böyle can gibi bir
Aa.
Can.
şey olurdu. Canın üstüne koruma geliyordu.
Ne oluyor lan?
Eğer orayı açmış olsaydınız.
Dolaplar devriliyor.
Yok, koruma gelmiyor.
Evet can
Koruma aşırı zor zorlukta geliyor.
Bu kaçıncı kapıydı?
Hayır şey canın üstüne bir şey geliyordu.
67'ye gir abi. 67. 67 abi.
67 miydi?
Abi
Galiba 67 idi.
O zaman hangisine gireceğim?
Evet 67.
66'ya mı 67'ye mi?
67.
7 67.
Hadi bakayım.
66'ya. Abi.
Biri kapıya tıklatıyor.
Tamam gir abi. Hayır abi oraya girme.
66'ya mı?
Oraya girme abi.
Abi
Tamam lan, sakin ol. <laughs> Heyecan yaptılar arkadaşlar. Dur bakayım. Abim burası daha korkunç ya.
abi
Efendim?
bir tane sik gel. Bir tane sik gelecek.
Tamam dur. Burada şimdi umarım örümcek çıkmaz.
Abi
Vallahi örümcek beni çok korkutuyor ya.
Aha maymuncuk buldum valla. O kuru kafalı kapı maymuncukla açılıyor mu?
Yok.
Hayır.
Evet. Güzel anahtarı var onun.
Neyse. Aha maymuncuk da var. Dur anahtar şöyle açalım bir. Hop. Evet. Kaçıncı kapıya geldik?
Abi dur.
69'a geldik. Galiba 100'e doğru gidiyoruz arkadaşlar şu anda. Aha. Geliyor mu?
Geliyor.
Hala geliyor.
Geliyor mu? Dur.
Abi dikkat et, ambush olabilir.
Abi hemen girme. Hemen girme.
Tamam gir.
Hemen girme.
Evet hemen girme abi.
Sonra harcıyor.
Tamam.
Sesini falan duyunca gir.
Bekliyorum. Aha
Saklan saklan.
Saklan abi.
gelmiyor ki.
Dur.
Ha geliyor tamam. Tamam saklandım saklandım tamam. Ha, hemen girince atıyor mu geri?
Abi bir şey söyleyeyim mi? Abi bir şey söyleyeyim mi?
Efendim. Söyle.
90. kapıdan sonrası aşırı zor.
Eyvah. 90'a kadar gider bırakırım. Allah. Gene kork.
Abi 90. kapıda her dakika rush geliyor. 90. kapıda her dakika rush geliyor. Her dakika. Her saniye bile.
Eyvah. Şu anda 73'teyiz arkadaşlar. Bayağı ilerliyoruz. Benim için. Anam burada ne var? Ha, tabloların yerini değiştiriyoruz değil mi?
Tek gelecek abi.
Aynen dur.
Evet.
Abi bu daha zor.
Yavaş yavaş.
İlk daha zor.
Diğer taraf abi. Abi diğer taraf.
Abi diğer tarafaymış harbiden de dur. Şu şunundu. Tamam şu şunun. Yok bu bunun. Tamam bu da diğer taraf.
Abi daha çok zorlanacaksın. Söyleyeyim mi neden? Bir tanesi gelecek.
Allah. Dur bakalım şimdi yapmaya çalışacağız. Yandığımız yerde artık bırakırız. Bir sonraki bölüme kalır artık.
Abi ikincisi daha uzun. Abi ikincisi daha uzun.
Oğlum buraya ne olmuş?
Gençler bak abimiz buraya kadar geldi. Bir like da alır be. Bir like gelir be.
Vallahi. Aha kapıyı nasıl açacağız?
Kaç dakika?
75. Dur. Anahtar mı lazım burada? Aha buldum. Anam bu ne ya? Dur. Vallahi ilk defa geliyorum arkadaşlar buraya kadar. Aha. Burada kovalıyor mu bir şey?
Aa geliyor abi.
Aha.
Gene mi kovalıyor?
Evet. Daha uzun ama.
Oo.
Evet.
Daha uzun ama.
Tamam tek tek söyleyin tamam mı?
Daha hızlı. Daha hızlı.
Eyvah. Aha geliyor vallahi.
Söyleriz abi. Söyleriz abi.
Tamam. Hadi bakayım.
Daha hızlı bu arada abi.
Geliyor arkadaşlar, güveniyorum size, güveniyorum. Ha, geliyor lan.
Haydi bismillah.
Koş koş koş. Sağ mı sol mu?
Diğer taraf abi.
Allah sizi kahretmeye, direkt yakalandık. Yakalamadık tamam. Allah gene vallahi bu sefer yakalandım galiba.
Yakalanmadın abi.
Abi yakalandın.
Oğlum söylesene. Ama söylemiyorsunuz ki sağ sol diye. Olmaz ki böyle ya.
Abi ben söyledim de sen gitmedin. Sen direkt diğer tarafa gidiyorsun.
He.
Öncelikle diğer gideceğin tarafın diğer tarafına da bak.
Ama duymadım ki ya. Olmaz ki böyle ya. <laughs> Neyse bayağı ilerledik.
Nasıl rekor kırdın abi?
Kaçıncı kapıya kadar geldik ya? Benim için bir rekordu. Artık o zaman bunu bir sonraki bölümde 12 kişi oynamaya çalışsak nasıl olur?
75.
Daha mı zor olur?
Oo arkadaşlar.
Valla birazcık
Biraz...
Abi 12 kişinin 4'ü ölür.
zorlanırız ama yine de mükemmel olur.
Vallahi 82. kapıya ulaşmışız arkadaşlar. 4 kişi başardık bunu. Yanımda Senem kardeşim, Kaan kardeşim ve Yusuf kardeşim vardı.
Ben 50. kapıya kadar şey yaptım.
Onlara çok teşekkür ediyorum. Bence iyi oynadık gene de.
Abi kaç like geldi ya?
Bence bayağı güzel bir like gelir. Tam olarak bilmiyorum ama kaç like gelecek. Güzel bir like gelecek. Umarım bir sonraki bölümde de 12 kişi olabiliriz arkadaşlar.
Evet.
Beni oyundan eklemeyi unutmayın. Adımı gösteremiyorum şu anda. Oyun alttan tire doktorum. Evet. Beni eklemeyi unutmayın arkadaşlar.
Abi ESC'den basabilirsin.
Bir sonraki...
ESC'den gösterebilirsin.
Evet hadi. Bakayım ha, ESC'den evet. Oyun alttan tire doktorum. Beni eklemeyi unutmayın arkadaşlar. Videomuzu da beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.